Millî güvenlik konseptine oturtulması gereken bir beka sorunumuz vardır. Uyuşturucu ve bahis tezgahında Türk milletinin geleceği karartılmaktadır. Çocuklarımız uyuşturucu ve bahis tezgahlarında memleket taşımak için, yarınları için, aileleri için, sevenleri için, devletleri, milletleri ve insanlık için hayaller kurmaları gerekiyorken uyuşturucu bataklığında, bahis tezgahlarında yok olup gitmektedir. Dolayısıyla devletimizin, hükümetin kurmaylarının odaklandığı bir milli güvenlik konseptine oturtulmuş seferberliğe ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Cumhurbaşkanlığından muhtarlığa, devletin kurumlarından toplumun bütün kesimlerine bu mevzuda hassasiyet gösterilecek bir seferberlik programının uyuşturucu ve bahisle mücadele eşiğinde yeniden planlanması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuşma yapılarak, üniversitelerde nutuklar atarak, sadece bilgilendirme yapılarak başarabileceğimiz bir mücadele değildir. Uyuşturucuyla mücadeleyi birinci gündemimiz haline getirmezsek, önümüzde efendim doğum oranlarını bile konuşamayacağınız, çünkü artık efendim iyi insan olabilmek, sağlıklı olabilmek, yaşayabilmek, hayaller kurabilmek, efendim aile kurabilmek, bir bir millete mensup olabilmek, insanlık için faydalı işler yapabilmek eşiklerinin tamamını kaybedecek çocuklarınız. O yüzden birinci gündemin uyuşturucu ve bahis tezgahında yitip gitmekte olan çocuklarımız olmasından hareketle bu konuya devletin, hükümetin odaklanmasını istiyoruz. Teşkilatlarımız bu mevzuda toplumsal farkındalığı yükseltmek için elinden gelen her türlü fedakarlığı yapacaklar.